Harekete geçirmek için Gazze ablukada insanlık ayakta diyerek Özgür Gazze mitinginde buluşuyoruz.
Bu reklam yirmi saniye sonra bitecek. Bu reklam on altı, yedi, yedi,
on beş Haziran iki bin yirmi beş Pazar saat on yedi Üsküdar Meydanı İstanbul.
saniye. Bu reklam beş, on yedi, bu on sekiz saniye, on yedi.
Kimseyle konuşmadım. Ama sana her şeyi anlattım. Peki neden?
Ne olmuş yani? Artık karı kocayız. Birbirimizi tanımamız ve birbirimizi dinlememiz çok önemli. Seninle ilgili her şeyi öğrenmek istiyorum. Sevdiğin yemekler, renkler.
Bunu istemiyorum. Bunu değiştiğinde anlatacağım. Yani her şeyi ağlamayı bıraktığında.
Raciv, ağlamak ille de üzgün olmak değildir ki. Ben mutlu olduğumda bile ağlıyorum. İnsan üzgün olduğunda ya da mutlu olduğunda da ağlayabilir. Bu çok normal. İnsanlık hali. Biliyorsun, babam öldükten sonra sadece senin ve arkadaşımın yanında ağladım.
O arkadaşın kim?
Tasarruf finansman sektörünün kurucusu ve lideri Eminevim sundu.
Kanal yedi Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar sevgili seyircilerimiz. Hafta sonu haberlerine hoş geldiniz. Orta Doğu yanıyor. İsrail ve İran arasındaki çatışmalar bugün de devam etti. İHA'lar, bombalar, füzeler, rafineri vuruldu, şehirler yıkıldı, can kayıpları artıyor. Dünya felaketi izliyor. Birazdan İran-İsrail hattında yaşanan sıcak çatışmayı, sıcak e, gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Diğer yandan İsrail ve İran arasındaki çatışmalar Ankara'yı kırmızı alarma geçirdi. Başkan Erdoğan önce güvenlik zirvesini topladı, ardından diplomasi trafiği başlattı. Başta A B D Başkanı Donald Trump olmak üzere birçok dünya lideriyle görüştü. Peki kimlerle görüştü, neler konuşuldu? Birazdan detayları siz sevgili izleyicilerimizle paylaşacağız. Diğer yandan İran'a saldıran İsrail, Gazze'de de soykırıma maalesef devam ediyor. Yeni bir saldırı oldu, şehitler var. Birazdan Gazze'deki durumu da sizlerle paylaşacağız, sizlere göstereceğiz. Ve Türkiye gündemine de bakacağız. Yüzlerce öğrenci bugün liselere giriş sınavı için ter döktü. Peki sorular nasıldı? Kolay mıydı, zor muydu? İlerleyen dakikalarda arkadaşlarımızın izlenimlerini de ekranlarınıza taşıyacağız. Önce isterseniz Orta Doğu'daki gerilimle başlayalım. İsrail ve İran arasındaki çatışmalar üçüncü günde de devam etti.
İran'ın fırlattığı misilleme füzesi İsrail'de büyük yıkıma sebep oldu. Bunu söyleyelim. Diğer yandan e, saldırıya yine e, devam etti İsrail İran'da, özellikle enerji tesislerine hedef aldı. Gözler A B D Başkanı Donald Trump'ın yapacağı açıklamadaydı. Trump dedi ki İran ve İsrail yakında anlaşacak.
Balistik füzeler ard arda patladı. İsrail dehşeti yaşadı. Karşılıklı bombardıman tüm şiddetiyle devam etti. İran, İsrail'e yönelik misilleme saldırılarının yeni dalgasını başlattı.
Şarj durumu.
Tahran ve Şiraz'dan ateşlenen balistik ve hipersonik füzeler Lübnan, Suriye ve Ürdün üzerinden İsrail'e ulaştı.
Geri. Chrome. Sekmeyi kapat. üç dakika kırk altı saniye. on sekiz.
Tel Aviv ve Hayfa'da önce sirenler çaldı, ardından patlamalar yaşandı. İsrail'in çok güvendiği demir kubbe yine delindi, çok sayıda İran füzesi hedefine ulaştı. Saldırıların hedefinde stratejik tesisler vardı.
dört dakika altı.
İsrail'in en